Gaziantep'in Nizip ilçesinde bir süredir ayrı yaşadığı ve uzaklaştırma kararı aldırdığı kocası tarafından silahla vurulan kadın hayatını kaybetti. Katil zanlısının olay öncesi eve giriş anı ise çevredeki bir güvenlik kamerasına yansıdı.
Bu üçüncü kat. Pembe mi?
Ben belki göndermiş olabilirim size. Ben onu şey yaptım.
İki haliden ne
Abi biz gidiyoruz. Benim nerede?
Ya hadi gitmiyorsa bir
Ben gidiyorum. Ben valla başka bir şey gidecek.
Evet, uzaklaştırma kararı şu anda devam ediyor yani. Olmasına rağmen gelmiş. Ha. Biz görmedik. Ben üçüncü kattayım. Üçüncü kattayım. Kendi dördüncü kata çıkmış. Dördüncü katın kapısı birdenbire yani şey yapınca, kapanınca ben tedirgin oldum. Yukarıya çıktım. Ha, baktım kapı kapalı. Anahtar üzerinde yok. Çağırıyorum. Kızım diyorum, aç kapıyı diyorum. Aç kapıyı diyorum, ses çıkmıyor. Oysa içeriye girmiş. Ha, yerine herhalde silah çekmiş. Ha, korkutmuş. O da ne beni arayabiliyor ne de benden herhangi bir irtibata geçebiliyor. Telefon edemiyor.